Haber dostum? Sana donut aldım. İşte bu. Bunlar sağlıklı donutlar dostum. Bugün kahvaltı etmeyeceğim. Bismillah. Koltuğa ne yaptın ya? Koltuk artık koşu bandı. Nasıl ya? Televizyon olmaz. Televizyon artık sağlıklı. Sayfayı değiştirir misin canım? Ya ya hua, hua, ya. Ha? Ege, kardeşine niye göz kulak olmuyorsun? Ne? Benim hatam mı? Manyak olan o. Kaç. Ege, niye çöp kutuları dışarıda? Çöp kutuları için mi endişeleniyorsun? Son dakika. Ege'nin kardeşi arabayla polisler tarafından kaçıyor. Ege dikkatli olmalıydı. Ege! Sağlıksız yemekler saldırın! Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. İşim bitti. Ha? Sebze saldırısı. Bak Elif tatilde. Memo'nun geçen yıl o berbat elbiseyi giydiğini hatırlıyor musunuz? Memo çok cringe. Ege? Kimse benim arkadaşımla bu şekilde konuşamaz. Dostum. Baba bana dondurma alır mısın? 5 lira mı? Çok fazla, evden getirmiştim zaten. İstemiyorum. Al gözlükle alın yazıyor, olabilir miyiz? Ben şapkaya adını yazarım oğlum. Bari düzgün yazsaydın ya. En azından atlı karıncaya bineyim. Başlayayım senin atlı karıncana. Şimdi sana atlı karınca yapacağım. <laughs> Hey Ege, bana acı sos verir misin? Emin misin? Yapma. Birazcık acıyı kaldırabilirim ben. Nasılmış? Mükemmel. Acının ağzını hissetmedim. Biraz daha iç. Tabii ki. Aa, cız. Meteor düşüyor. Bizi kim kurtaracak? Ben tabii ki. Şimdi seni eve geri gönderelim. Örümcek! Aa! Gördünüz mü örümceği? Çok kocamandı. 30 kişilik uçak kazasında sağ kurtulan kişiyi bulduk. Ha? Hayır. Hadi seni geri götürelim. Hayır, burada kalmak istiyorum. Niye istiyorsun ki? Ailem ve arkadaşlarım burada. Oh hayır. Seni bulmak o kadar zordu ki. Çünkü bulunmak istemedim. İşte postalarım burada ve bunlar da lavabodaki tabaklar. Hayır. Ege, ne yemek istersin? Neleriniz var? Sushi ister misin?
Çiğ balık sevmem.
Ama başka bir şey olur. Peki pizza ister misin?
Pizza severim şu an olmaz.
Ama başka bir şey olur. Salata, sebze sevmem.
Bir karar ver lan.
Bir şey olur işte, herhangi bir şey. Ha?
Ege balığı.
Selam tatlım, bak sana en sevdiğin pizzayı aldım.
<laughs> Onu seven bir annesi var.
Ne? Hayır. Anne, beni tanıyormuş gibi yap. İyi peki. Tanımadım çocuklar. Pizza ister misiniz? Yani benim yaptığım. Pizzaya bayılırım. Harika. O zaman gel benim arabama, beraber benim evimde pizza yiyelim. Hiç evime gelmedin sonuçta. Harika. Gençler, ben gidiyorum. Görüşürüz. 112 imdat buyurun. Doğum günün kutlu olsun. Hey dur sen. Nefesini yorma, sonuçta yetişkin oldun. Yetişkin olmak nefes almamak durumu değil. Aa! Ya sen yatsana, niye hareket ediyorsun? Ben senden 3 yaş büyüğüm sadece. Ha? Oo, 9 olmuş. Hadi bu dedeyi yatıralım. Benim doğum günü partim. Niye ben yatıyorum? Anne, Ege'nin kaskı kılıcımı kırdı. Ege, kaskını geri ver. Kardeşinin kılıcını kırmışsın. Ama anne, aa! Ay! Şimdi mutlu musun tatlım? Evet anne, teşekkür ederim. <laughs> Evet gençler, yolumuzda 9 saatlik bir uzun rüzgarlı yol var. Gençler, ben gelemeyeceğim. Ayakkabılarımı kaybettim. Sanırım arabada oturup uyuyarak sizi beklemem gerekecek. Üzgünüm. Ege, tam da sana göre spor ayakkabılarım var. Aman ne güzel. Biz yürüyorsak sen de yürüyeceksin. Kusura bakma Ege. Anne, bu video oyununu alabilir miyiz? Hayır tatlım, çok şiddetli gözüküyor. Peki bu kutu oyununu alabilir miyiz? Oo, tabii ki. Kutu oyunları bizi birleştiren hikayeler oluşturur. Drrrr. Ne oluyor lan? Ha, annem kesildi. Çocuğun üstüne ne yazayım? Ege. Emre yazayım mı? Tamam yaz tabii ki. <laughs> Emre'ye bakmıştık. Sanırım bu Emre. Ne? Hayır, ben değilim. Ama Emre yaz dedin. Ama biz ayrı dünyaların insanlarız. Evet, ben Emre'yim. Niye kabul ettin bunu ya?